Biz zaten verdik. Oğlum karar neydi?
Ya kaçıl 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 işte buraya gidip bunu düşürüp kaçmak. Dedim ya az önce abi vurup kaçalım diyor. O işte bu.
Ben ne yapayım? Gideyim bari.
<laughs> Arabaya bin gidiyoruz hani biz çok.
Ben arabaya bineyim.
Dedim ben sana ama bunu yapacağız diye bak.
All right, let's do this.
Hazır mısın? Polisiz biz.
Bak nasıl laf ya?
How come I get to sit back here when it was my idea?
Ayıp ya.
Are you serious? Just try and stay hidden.
<laughs> Şapka taktın tam polissin ha şu an.
Kardeşim çekilir mi? <laughs> Çekilir misin yolun önünden?
<laughs> Bayağı.
Teşekkürler.
Abi o öyle değildi, o öyle.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Şuradan bir
<laughs> Ay, ekranıma gaza bas seçeneği geldiği anda bastım ama.
<laughs> Oğlum bekledim.
<laughs> Hiç beklemedim yani.
Ulti açtı puşta bak.
<laughs> Biraz öldü gibi sanki.
E, yakalandık şu an. <laughs> Alternatif son.
<laughs> Çabuk çabuk çabuk.
Tamam hiç.
Çabuk.
Ana müzik de girdi. Allah.
Ay abi ısıracaklar bizi. Lan harbi şimdi kadına koşarmışçasına koşman gerekiyor.
Aha, aşkım ev boş gelsene.
<laughs>
They're too fast, man! Just keep running! Oh, trust me, I'm not stopping!
Abi çok yakından geliyor. Durma. Durma, ısıracaklar, durma.
Lan ne durması, manyak mısın?
Oh, shit!
Durdum ben, gördüm.
I think I see a cliff up ahead!
İkimizde de ekran var abi.
I hate dogs!
<laughs> Allah Allah. At abi. Aa, at abi. Isırıyorlar. Lan bırak.
Niye gelmiyor?
Lan bırak. Amık köpeği. At abi geliyor, at abi.
Hurry, Vincent!
Aa sana kazı hazırladım gel. <laughs> Görüyor musun?
<laughs>
<laughs>
At abi yakala. De bas hayat, tamam buna basmam gerekiyormuş. <laughs> Yakala yakala artık hadi amına koyayım.
Oğlum sen nasıl geldin lan öyle?
<laughs> Kazık hazırladım diyor ya bir de amına koyayım. <laughs> Of.
<laughs>
Amık köpüşü ya, yakaladı sol koldan mı sağ koldan mı bir yerden.
Kanka sen benim ekrandan görmen lazımdı kendini. Tek düş.
<laughs>
Of kahkaha attım ya. Çok komikti o.
Evet benim şu an gözümden yaş geliyor gülmekten.
Of. <laughs> Bu ne lan, kaşıkçı elması?
Bilmem.
Oğlum kanamadı ya. Ulti açtı ya biraz önce.
İşte Allah'ın işi, işte Allah'ın işi.
Evet işte göklerden inen emir.
شنو تعتقد انت مهتم بهذا الشيء؟
<laughs> Aha.
Aa El Arabiya.
Evet.
Abi benim akrabalar lan.
<laughs>
اني وراها شيء
Abi benim lan.
Hey, hey,
خطر.
Burundan tanıdım kanka, bunlar benim akraba.
just tell him this is the deal. You either take it or don't. Got it?
يا اخي هذا ما يقبل ينزل السعر.
Of.
Sen dolandırıcıymışsın herhalde.
لو تشتري لو لا.
Bu satışı koyarken yakalanmışsın da büyük ihtimalle.
شيء غير معقول، احنا نتحمل الخطر، هذا لازم ينزل
Şeyma Subaşı'nın kocasıyım kanka.
<laughs>
السعر. He says no, it's too much risk.
Ama koca çantada sadece bir tane elmas
The price must come down.
That's not gonna happen.
siker var ama elması koca çantayla taşıyor ama.
But listen.
Harvey. It's not gonna happen.
O süngerden kaynaklı ya.
Harvey, I need to talk to you.
Şey bu ya, Lay's paketi gibi anasını.
Wait. You got it? It's important.
<laughs>
You need to hear this.
Look, take the deal or stop wasting my time. All right?
Anlaşmayı alın lan.
Yeah.
Zamanımı çalmayın.
What's up?
Ağzınıza dedi.
Leo busted out of prison.
Tabii.
What?
I just got the call.
Isn't he supposed to be dead?
Our guy fucked up, got himself killed by the guards.
Leo sen miydin ben?
Good for
Sen bendim bendim.
Sendin abi.
nothing piece of shit.
I'm sorry, boss.
Look, Sean, you need to find him, okay?
Yeah, but...
He, oğlum bizim bağlantılar sağlam olduğu için o uçağa binmişiz.
Hı hı. Ekip sağlam abi.
Tabii tabii. Yes sir. Hadi bakayım. Ananı avradını. Üf.
Abi almazsalar şeyleri böyle vururuz işte.
Benim, benim akraba olsaydı öldürmezdi ya.
Oraya koyduk elması almadılar.
Öyle kaçıp.
<laughs>
Sen yemek mi yiyorsun lan?
Yo.
Afiyet olsun.
Yemiyor. Yo diyorum afiyet olsun diyor.
Ofiste yo biliyorsun.
<laughs> Yok abi yemiyor.
<laughs>
De bir kaçamadık ya abi. Ele de silah versin de azıcık kaçalım ya. Ben gideceğim yarım buçuk saat sonra.
Yarım buçuk mu?
Evet yarım buçuk saat sonra.
Saat iki on ne yarım buçuğu lan ya?
<laughs> Abi işim var çok kısa.
Hayır biz polisleri hallettik.
Hı hı.
Şimdi kimle çatışacağız? Ormanda ayılarla mı çatışacağız?
Bilmem.
Silah kendimiz mi craftlayacağız?
E belki bu Arap Emirlikleri'ndeki adamlarla çatışırız. Aşiret olarak
I'm hungry.
Oyun bir anda Minecraft
gelirler.
Me too.
oluyor değil mi?
I miss that shitty food we got back in the joint.
<clears throat>
Ben sağdan gidiyorum.
Bizim kıyafetlerimiz mi değişmiş?
I wouldn't say I miss it, but I definitely eat it.
Yo.
Yep.
Ben mavi değil miydim?
Baba
Anyway, let's head on. We should find something on the way.
<laughs> rengi solmuş lan onun.
<laughs> Toz
Man, I'd die for a burger.
Nereden olur öyle.
toprak olmuş.
Well,
Tabii tabii.
Kardeş kurtlar da
Her ya
let you know if I find
beni sevmiyor.
olur öyle.
a burger joint.
Abi kurtlar bizi seviyor burada.
Yeah, you do that.
Sen nasıl oraya ışınlandın lan? Benim önüme geçti.
E sen yavaşsın abi.
Oğlum bu kadar yavaş olmak onu... Ben niye konuşamıyorum ya?
Olur olur öyle şeyler.
Aa paçam ıslandı.
<clears throat> Haydi ayakkabılarını da sanla.
Deriyi gördüm paçayı sıvamadım çünkü. Hadi eyvallah.
Haydi. Atasözlerine gel be. Böyle dağlıkta koşmak için mi aldık bu oyunu?
Evet bayağı.
Ah!
Koşma simülatörü.
Işınlandın sen bende.
Sen de ben de öyle oldum. Bazen oluyor ya bağlantıda.
Yo ben de ilk defa oldu. <laughs> Ben geçeyim sen kal.
You got it? Yeah, I got it.
At abi ileci. <laughs> Arkada çetengini açmış ya.
Tabii tabii.
Wait, wait, wait.
<laughs>
Leo, there's a camp down there.
Aa balık var tutayım mı?
Yeah. It looks empty.
Atla. Burnunu koy onlar geliyor sen yem olarak.
Aa bak bunlar bas şey yapmışlar.
<laughs>
Aa güzel espriydi lan kaçırdım ben onu düşün.
Let's check it out. Maybe there's something to eat there. All right.
Olur öyle şeyler.
Tek yönlü barınak derler buna.
Tamam.
Bakıya göre ayarlarsın. Güneşin vurduğu yeri açık yaparsın. Tabii. Kampçılıkta vardır bu. Tabii.
You ever go camping, Vincent?
Deme.
Koş.
A few times when I was a kid.
Az bir yüzek ya.
With the old man?
Oh.
Nah, my uncle actually.
Tabii gel tabii.
Ana ana oradan gel lan.
<laughs>
Yeah.
Gel gel.
Who wants to sleep outside on the cold, hard ground when you've got a perfectly good bed at home?
Ana. Ana.
Beach sleeping in a nine by five room with bars, though.
Well, you got that right.
Kardeşim espri var espri var. O komik mi şimdi?
But seriously, though, why risk it?
Risk what?
Ala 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 ala.
Wild animals,
Aa bir dakika. Balıkları mı
Aa bunu bir şey mi yapacağız?
no civilization,
kovalayacağız lan? Dur.
Ne bileyim ben amına.
Aynen.
no toilet paper.
Ala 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 ala.
Fresh air, that one bug
Sen oraya ben buraya de.
Baba bak.
cooking over a fire.
Baba.
It ain't all bad.
Ha. Ne yapacağız?
Maybe not.
Nerede?
Ortada buluşacağız herhalde amına.
Ortada dur.
Ne bileyim ben Allah Allah.
No toilets?
Lan nere orta nere ama?
Well, that's the charm with it.
Ne bileyim ben, yakala işte.
Ha gel gel şuraya sokacağız gel.
Nereye?
Galiba. Gel gel bak arkaya şuraya. Benim baktığım yöne bak.
Oraya nasıl geçireceksin ki? Orada su yok amına koyayım. Nasıl geçsin bu hayvanlar oraya?
Nasıl yok? Kör müsün ama? Dur dur ittirme dur.
Yakala yakala, sıkıştır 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 sıkıştır.
Ben... Süleyman! Akıyor hayvan, akıyor hayvan. Nerede lan balık göremiyorum ben. Ha ışınlanmış şerefsizler. Ha buluruz. Ha oradan yap. Vur lan oğlum vursana. Allah'ım ya tam ekip çalışması ya yemin ediyorum.
<laughs> Abi vurduk ya işte abi.
Sok oradan.
<laughs>
İttir. Oğlum bana doğru değil öbür tarafa.
Ya tabii siktir olup gidelim buradan ya.
Oğlum şeyin yukarıda zaten catch yazıyor.
Ya gitmiyor gitmiyor gitmiyor.
Balıkları yakala diyor. Bir tane balık yakala diyor yavrum.
Nasıl yakalayacağız abi? Yok sopa mopa bir şey bulmamız gerekiyor bence. <clears throat> Bak mesela buradan bir şey almam gerekiyormuş benim.
I bet I can make a spear with this.
Bunu kim? Nasıl yakalayabilirsin ki elinde bıçakla normalde?
Bıçağı fırlatacaksın. Ha.
Bak böyle yapacağım böyle yapacağım abi. Salak salak kovalattırıyorum bana amına koyayım Allah Allah.
Almost there.
Ne yapayım oğlum Allah Allah. Elimizde bu vardı şimdilik.
Öldük açlıktan zaten senin yüzünden ya. Amına korum.
Not bad.
<laughs> Aldım geldi.
<laughs>
<laughs> Yakaladım gel.
Şey gibi oldu ya. Arok'ta vardı ya öyle bir sahne.
<laughs>
Balık kuru olur bunlar. <laughs>
Ama sen öyle bekle orada.
I need to get some firewood.
Ben pişiririm, tutarım, yakalarım.
Ben çay demliyorum dur.
I need to
Çay
Ağzına da tutarım abi.
get some firewood.
Aa bir dakika bıçak alayım lan ben de. İyi oldu.
I need to get some firewood. I need to get some firewood.
Just a little more.
I need to get some firewood.
Lan bıçağı niye bırakıyorsun alsana.
I need to get some
Aa salak.
Ya buraya gel hadi gel hadi gel.
firewood.
Ne yapıyoruz oğlum?
I need to get some firewood.
Ne bileyim ben.
Çekil ya ben ha üfleyeyim. Benim burnum iyidir. İyi üflerim ben.
<laughs> Bekliyordum bu espriyi.
Çekil.
I'm gonna need some more wood for the fire.
Çekil.
I'm gonna need some more wood for the fire.
<laughs> Abi ateşe odun lazım olabilir mi?
I'm gonna need some more wood for the fire.
At abi.
Ben üflüyorum sen getir oğlum.
I'm gonna need some more wood for the fire.
Odun nerede peki?
Harlıyorum harlıyorum çabuk ol.
I'm gonna need some more wood for the fire.
Dur odun yok odun. <laughs> Odun nereden bulacağız?
Hadi adam ciğerim söndü be.
I'm gonna need some more wood for the fire.
Sen senin yerini sönmez abi.
Ha sağında bir şey yok mu?
I'm gonna need some more wood for the fire.
Şunu almayalım mı? Almıyor.
Ha şurada şurada okey tamam.
Ya etrafa git çalı topla
I show you you can
Tamam
adam bu kadar ya.
find some wood over there.
abi buldum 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 geliyorum buldum.
Ananı avradım ne yapıyorum ben? Ha, tamam.
Sen niye alıyorsun abi, ben aldım zaten. <laughs>
O kadar gitmişken almayayım mı şimdi?
Her bir tane alsak yeterdi bence.
Bir de dibimizde varmış.
Tamam üfle şimdi üfle. Tamam şimdi üfle şimdi üfle hadi.
Dur adam dur. Oy bu bayağı.
Hadi acıktım hadi acıktım acıktım hadi acıktım.
Götünü çek göremiyorum ateşi.
Heh. Oh.
Ben de balık tutayım mı lan?
Tutmadın mı zaten sen?
Catch one witch diyor oğlum zaten. Bir tane daha bul diyor. Ulan yeniden mızrak yapsaydım daha kısa sürerdi.
Yak- <laughs> Yakala abi o zaman bir tane hadi.
Yakala. Gel lan ananı avradını. Nasıl yakalıyoruz?
Sol klik.
Ha böyle mi? Tamam. Ebesinin nikahı ben.
Benimki pişti adam hadi hadi benimki yandı amına koyayım hadi.
Ha ne yapayım oğlum?
<clears throat>
Oo. Ha uzaktanmış. Oğlum ben gidiyorum bunlar gidiyor. <laughs> Şunları bana ittirsene ya.
Abi bu kadar zor olmamalı ya hadi ya.
Ha.
He he onu he he.
La oğlum.
Sapla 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 sapla.
Kaçmıyor kardeşim. Oğlum uzak uzak. Ben şuradan gideyim.
<laughs> Oğlum sap yapayım da elimde şey var.
Bak hop. Ben geldim.
Balık var.
Damn it.
Anam. Hop.
I'm a natural, baby.
Bak yakaladı o.
Yakaladım lan.
Tamam hadi gel.
Sit down by fire. Ya niye bu kadar yavaş gidiyorsun suyun için dizi? Seke seke gideceğim.
Hadi gel hadi gel.
Dur oğlum geliyor işte daha bu da.
Gel. Hadi benim balığım alev aldı. <clears throat>
Çek onu çek yakmışsın. Çıtır seviyorsun olabilir ama. Gulu gulu yap.
Haydi. Haydi.
Gözlerim acıyor ya. <clears throat> I remember.
Ugh.
I remember.
That tasted like shit, man.
Well, you know, it is what it is.
Yeah?
Gulu gulu.
And my fucking feet hurt. What about yours?
I'm good.
So you're a tough guy, huh?
I'm good bitch.
Well, it's not like we have much of a choice here.
Yeah. By the way, what are you in for?
By the way.
Something I didn't do.
So you're innocent, huh? Well, aren't we all? I'm innocent too, you know.
<laughs> Yeah, sure you are.
What about family? You got any?
Yeah. A wife. I hope. You?
Ya hadi hadi tamam.
Me too.
Drama yapmayın ya. Ha, daha yeni tanıştık.
Hı?
And a kid.
Harbi ben.
Alex.
Nasıl güvendik oğlum birbirimize bu kadar?
Fucking miss him, man.
Gerçi başka çaremiz olmayınca ne yapacağız?
Yeah, I hear you.
Hı?
Ah, gerçi başka çaremiz olmayınca ne yapacağız?
Piece of shithard is gonna get what he deserves, let me tell you that.
Diyorum, ne yapacağız?
So, let's go after him.
Doğru.
Together.
Look, Vincent, I need to know what your story with Harvey is.
Tamam yeter.
Okay?
Ha.
All right.
Bilmem lazım hikayeni akıllı.
I was a regular guy with a boring bank
Tamam Yağmur, görüşürüz.
Dikkat et kendine.
job. One day my brother brings in a new client, Harvey.
Let me guess. Money laundering.
Let me guess bitch.
Yeah. Money was easy, but Harvey just kept coming in with more and more cash, and I couldn't handle it.
Para kolay reis, sen rahat oluyor.
It was too risky.
<laughs>
Ama çok ayıp.
So I told him I wanted out.
<laughs> Ama, ama öyle de denmez yani.
Bilmiyorum artık bu AtaB benim düşüncesi.
As a warning.
<laughs> Bakacağız bakalım on iki mi başkası iki mi?
After that, I lost it. I planned on killing him. But the son of a bitch pinned it all on me.
Son of a rich peanut all of me.
I was convicted for the murder of my own brother.
Wow.
O kadar şuraya yapmışım. Kolay yapmadık.
That's fucking rough, man.
<laughs> Çok çabaladı ya yaparken.
Yeah.
<laughs> Burnundan dolayı. <laughs> Hep engel
Sorry.
<laughs> Görmüyorduk lan.
engel. <laughs> Bu burun şakaları bitmiyor amına koyayım, bitmiyor.
What's your story with Harvey?
Hani bin bir türlü şaka uyuyor yani burnuna.
You fucked me over, that's for sure.
<laughs> Bu buruna da uyar lan.
And we were gonna... Wait, you hear that?
Aha.
Ah, shit.
Ne bekliyordu? Arama alanının çapını genişletecek.
Yani bizim çoktan yürümeye başlamamız lazım, hareket etmeye başlamamız lazım.
They're closing in. We gotta move.
Ah, my fucking feet.
Tabii ya, oturup muhabbet sohbet olur mu?
Just suck it up.
Götün düşene kadar koşacaksın oğlum.
Don't worry about it, I got it, okay?
<laughs>
yüz milyar milyon.
Hadi abi ya silahlı bir şeylere girelim artık, aksiyonlara girelim ya.
Ona girmememize rağmen sardı girmememiz, girmememiz,
Evet evet.
All right, so you used to
gitmedi
Tamam abi öyle işte aynen.
work in a bank, huh?
Ama sarıyor abi, ben çok
girmememize.
Figures.
eğlendim.
What are you implying?
Well, how should I put it?
<clears throat> Ama bilsek daha önce yapardık tamam.
You're kind of uptight.
Helal.
I'd rather be uptight than a loose cannon.
Thanks for the compliment. You're welcome.
See you again.
You know what?
Bıçağı bıraktık ya orada mal gibi.
What? You're actually the first guy who worked in a
Malız çünkü abi. Aa ev.
Aa.
bank that I've talked to without
Ahır mıhır var.
Gel la gel sağdan gel.
a gun in my hand.
Mal gibi atlıyoruz evi. <laughs> Ev
<laughs>
You're making progress, Leo.
diye ya. Uçuyorum ben aşağı. Aa ev. Hadi gidelim.
Vincent, see that house? Let's check it out.
Evi görüyor musun diyor. Mal mısın?
Yapardık bu arada net. Aa evi görüyor musun? Kocaman ev, Allah Allah. Hiç de kolay değil görünmesi zaten.
Ben içeriği göremiyorum. Çok karanlık. Ha gördüm. Tamam gel gel. Yine tek başıma yapamıyorum.
Vincent, help me out.
Ne beceriksiz adamsın ya.
Gücüm kalmadı yeğenim. Ben kırk üç yaşında adamım.
Ya bırak.
<laughs> Ama hala devam ediyor o şakalar.
<laughs>
<laughs>
After the spectacular prison escape two nights ago, fugitives are still at large and considered highly
Bitmeyecek. Ne kadar çirkin oldu ya bu şakalar. Ama oluyor işte.
Uyuyor abi ne abi.
dangerous. The state police put out a warning today.
Oo, pompalıyı almadık mı abi? Ama alırken de o pompalıyı bize de sokabilir yani şimdi bir de o.
Aldık ya.
Citizen within a fifty mile radius of the prison
Evet.
Don't you worry, honey.
to stay vigilant.
Those two fools come around here, they'll get
Lock your doors and
Endişelenme bebeğim diyor.
a taste of old Betsy.
report any suspicious.
İki tane kendine bilmezin ağzına vur.
Hey, I say we take them out.
Tarihi sınırı yok bu arada.
Are you crazy? It's an old couple. We can't do that.
I don't mean it like that, man. I mean we tie them up or something. We really need to change clothes. We can't walk around like this.
I don't like it. It's better to get 'em out of the house.
What you have in mind?
See that barn over there?
He.
Yeah?
Ben ahıra gideyim ses yapayım.
We release the horses.
Sen de pompalıya gelen adamı
Release the horses.
<chuckles> At
indir.
How's that gonna help?
sesi yapacağım.
Trust me.
Hadi atları dürteceğim.
They'll be forced to go get them back.
Bana güven diyor. Ben atları iyi dürterim diyor.
Haydi.
Bilmiyorum adamım hani. He.
Gel gel atlara gel abi.
Couple diyor. Konuşalım diyor da yok abi Leo.
Sure, whatever, man.
Konuşarak bizi yerler abi.
Let's try it.
Okay, come on.
Gel abi atlar yaşıyorlar iki dakika.
<chuckles> Allah kahretmesin ya.
Crap. It's locked.
Oh, yeah.
Açık olacağını beklemiyordum ben zaten.
Yani.
How do you know they got horses in there?
It's a horse barn, Leo. What else should they have?
Tavuklara gitme sakın ha, öterler.
Still, you sound so sure.
Nasıl ayağa kalktın? He ben kalktım.
I mean, it could also be empty. You hear that?
Onun abi bu atlar bir teper ki şimdi.
Yeah, I do.
Ya atlara binip kaçsak daha iyi değil mi?
Kocamanlar oğlum.
Oha inek. Aa. Aa. <laughs> At abi. Bunun kafası senin burnu kadar amına koyayım.
<chuckles>
<laughs> Lan gel lan sevelim lan seviliyor bunlar. Çok tatlılar lan. Lan bırak bir ben seveyim amına koyayım hemen seveyim.
Bu da benden sevimli evlat.
Aa, aa ben de ot vermek istiyorum. Nasıl verdin?
Sorry about this. I can't help but thinking about a big, juicy steak right now.
Ama yemiyor.
<chuckles> Kafasını vurayım şunu.
<laughs>
Gel lan şunu. <chuckles>
Yemiyor. <laughs> Abi gel gidelim gel ya.
Gel gel gel. Buradan şey yapacağız.
Nereden buradan çıkmamız mı gerekiyor?
Gel gel adam gel. Dur getiriyorum bekle.
He, onu nerede, onu nerede buldun be adam?
Ya duruyordu kenarda, aldım işte.
Abi harbi atları alıp kaysak daha iyi olmaz mı?
Hey, look up there.
Lan yok manyaksın.
An opening.
<chuckles> Sessiz gitmemiz lazım
Maybe we can find some way to
Hız- Hızlı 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 alt şuraya şuraya kaçarız işte.
kendimiz. Aa içimden geçti.
<laughs>
Kim götümü elledi böyle? At ne biçim ses çıkardı.
Gel abi gel.
All right. Now we just need to let the horses out. Hey, Leo, this might make enough noise.
Gel abi.
We should probably release the horses first.
Orada mıymış? Geliyorum aşko bir dakika.
Ne olduğunu ayıkamadım ama.
Ne yapıyoruz? Tamam sen oradan şey yap, ben buradan şey yapacağım.
Bilmem. <laughs> Ya bırak gidelim boş ver ama.
Ne bu kadar? Yok bir şey olacak bunda belli de.
Vincent, first we release the horses. Then we push this piece of shit down.
Önce atları yap diyor abi.
Ha, önce atlara şey yap diyor. O ne olduğunu ben de anlamadım.
There are the horses.
<clears throat> Atları bir huysuzlaştıralım.
Let's release them.
Başka at var mı?
There you go, buddy.
Bunun aşağıda bir şey var ya.
Let's release the others too.
Of course.
Evet evet.
Freedom for all, right?
Bu
Oğlum bu atlar
Can't argue with
çifteyi bir atar bu var ya.
bu atlar her yerden atlıyor.
Yarın
Buradan nasıl atlayamıyor amına koyayım?
Come on, get moving.
Ben de öyle yapabiliyor muyum? Ben niye yapamıyorum?
Don't you want to be free?
Ha, yapabiliyorum. Oh, pop popşini popşini.
Time to move.
At beni dinlemiyor.
Start moving, damn it.
Hadi hadi popşini. Ee. Ha, bunu açmamız gerekiyor.
Ha, kapıyı açman lazım.
<laughs> Tamam tamam.
At. Nereye gitsin oğlum? Önce sen. Burak vereceğini akla sıçayım.
Now we just need to scare 'em out of here.
<laughs> İçine malzeme koyacağız.
<laughs> Öbür kapıyı açacağız ya dur.
Abi aç kapıyı, aç aç.
Burak'ın aklı değil de bizim aklımızda sorun var.
Abi tırpan al buradan gel.
Ne yapacağım tırpanı dur.
Ah,
Ha gel lan şurayı aç.
Kafasına vuracağız diye gelenin.
Gel gel
not gonna work.
Gelenin kafasına vuracağız abi gel.
tırpanla. Lan şu tırpanı al. Oraya benim olduğum kapıyı aç tırpanla.
What's wrong with this lamp?
Gel buraya.
Tır, tırpan alamıyorum ki.
Come on, you piece of shit lamp.
Ben niye lambayı söküyorum? Takıyorum.
It's locked. Can't open
Tırpan
Ne diyor abi ne?
this one.
alıp gelemiyor muyum?
Abi tırpanı al almıyor bir de ikincisi nasıl geleceksin amına koyayım?
Ha ikimiz beraber kıracağız ya da lan bu kapıyı. Lan o kapı değil la gel.
Maybe this'll work.
O ne?
Nope, not loud enough.
Ha o duvarda bir şey daha var o ne? Al onu gel.
Alamıyorum işte bunu. Alamıyor, almıyor.
Ben bakayım etrafa belki bir şeyler vardır. Ha varil belki bir işe yarayabilir dedi ama değil dedi. Bak
Başka varil bul git koş. Buldun mu? Hı.
yok. Başka varil yok ki yalnız. At çekil. Atın arkası. Aynen ikinci kata bakmak lazım. Ben ikinci kata bakayım mı?
It's locked.
Hadi bak.
Can't open this one.
Hadi acaba ikimiz de buraya çıkmamız mı gerekiyordu? Biri dışarıdan kapıyı mı açacaktı acaba?
Olabilir lan. Ben geri mi dönsem? Geri dönüş yok.
<laughs>
Ha şurada bir şey var lan galiba. Dur.
ikiyi kırk geçe dedim. Daha iki on geçiyor. Tamam beş dakika geleceğim.
Vincent, come on.
Ha tamam lan tamam. Gel gel.
Tamam geldim geleceğim geldim tamam.
Yukarı gel. O mikseri şey yapacağız.
Geldim geldim geldim.
I can't do this by myself. Come on, Vincent.
Ha.
Kapıyı onlar kırıyormuş abi, biz değil.
Al.
Oh, hell, the horses are escaping, honey.
Oh, dear. Didn't we lock the barn?
Of course I did. Come on, let's go.
Silahı bıraktılar evde.
<laughs> Tiplere bak lan nasıl koşuyorlar.
<laughs>
See? I told you.
Yeah, let's just hope these horses keep running.
Hadi go.
They will.
Koş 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 koş. İlk giden kapar silahı abi.
Kap sen kap, senin eğimin daha iyi.
Adam. Adam.
Ben burnunla hallediyorum zaten.
<laughs>
<laughs> Desktop crack, truck diyor. Crack ne demek Ataberk?
Ya boş ver tıra abi, şu pompalıyı alalım mı?
Mal.
Tıra hallederiz.
Ben buraları lootluyorum. Lan ne yapacaksın telefonu?
Pompalı yok. Pompalı yok.
Ananı avradını almışlar da gitmişler ha. Gel abi tuvaletimi yapıp geliyorum ben, dur. Aa burada elimizi yüzümüzü yıkayabiliyoruz mu?
I haven't cleaned myself in days.
He ya bir rahatlayayım dur. Ha şöyle ya yüzümüzü su çala. Kamyona gideceğiz gideceğiz.
Hadi gidelim abi, yok pompalı ya.
Anahtarları al gel. Kamyon nerede ona bakayım.
Nerede anahtar? Aa, tüfek var lan, aldım ki.
Al onu, al onu.
I can't believe these were actually used in wars.
Kamyon nerede kamyon?
Ama verecek mi? Verir inşallah.
Veriyor.
Verdi verdi ya, verdi.
Kamyonet var.
I knew it. It's only decorative.
Ha, kamyonet diyorum ya, traktör.
Tamam bırakma yerini abi.
Kamyon,
Yerini niye bırakıyorsun? Salak mısın ya? Abi anahtar yok ya.
kamyon nerede olduğunu bilen var mı chat?
Anahtar yok abi burada.
Benim çözünürlüğüm düşük ya kanka, uzağı pek göremiyorum lan.
Abi kamyon.
Burada değildir, aşağıdadır diye tahmin ediyorum ya.
Yani şu tarafta bir yerdedir abi.
Aa müzik sesi geliyor, nereden geliyor?
Buralarda bir yerdedir abi, gel.
Traktör var ama.
Ay gel kapışalım. Gel lan yiyorsa.
Ha, ha anasını.
Gel gel yiyorsa gel, yiyorsa gel.
Lan gel gel işimiz var gel.
A perfect throw. God damn it.
A gas can.
What a throw.
Ama nasıl atıyorum bak, görüyor musun?
How handy.
Yes.
<laughs>
Aa lazımmış lan bu herhalde.
I'm the champion.
Ha, buldun mu?
Yok şey, benzin aldım yerden.
Gel gel, açtım kapını gel.
Ne veriyorsun lan burada?
Kapını açtım abi.
Ah, shit.
Ay ananı avradım.
Traktöre bineceğiz galiba ya.
God damn it.
Lan kedi var diyor burada, korktum amına koyayım.
Ha, ne yapıyorsun kırma ortalığı. Bunu mu çalıştıracağız acaba? Oğlum trak ne? Ha oğlum şunun içindedir lan. Ha yok ki ama orada da yoktu. Kıyafet mi seçelim? Aa doğru lan. Adamlar şey demişti.
Tamam.
Kıyafetlerinizi değiştirmemiz lazım demişti.
Tamam gidelim bakalım ya.
Halledik.
Ben abi hallet getir de sonra bakarız.
Burada.
<laughs>
Vincent, come over here and help me out.
Ha yok olmuyor.
He, o zaman sen gel abi buraya, kıyafet alalım. Şurada palto malto var, alamıyoruz.
Hayır buradan.
Bu farklı bir şey.
Ben teyzenin kıyafetlerini giyeceğim.
<laughs> Mutfakta da kıyafet yoktur herhalde. A M Q.
Tamam, kadın burun olduğu için ben de.
Haydi. Ben bir tane şapka çalalım.
I've never really been a hat man.
Ben üst katta mıydı?
Abi sen kadın şapkası bıraktın. <laughs>
Üst katta mıydı?
Evet evet.
Looks better than expected.
Solumda. <laughs> Gel abi. <laughs> Sana bıraktım gel.
Şunu bir bırakayım ben. Dur alabiliyor muyum?
Almıyor bu arada. Almıyor. Kıyafetleri şurada bir yerde değiştiriyoruz herhalde.
Şunu alayım da. Ya elimle bidonla dolanıp duruyorum.
Oğlum kıyafet nerede var ben hala ayıkamadım.
Hadi gidelim yeter ya.
Hey, Leo, there's some
Buradadır.
Ha burada burada gel burada gel.
wardrobe here. Let's change.
Of yoruldum ya.
Tamam.
Kapıyı kapat abi, ayıp denen bir şey var.
Tamam ya. Ha. Allah Allah. Biraz önce gördüm götüm.
<laughs>
Şimdi mi utandın? Aa reis.
Hadi gel hadi gel.
Oğlum dayının bedeniyle bizim beden nasıl?
Uyuyalım mı biraz?
Yatacağım mı lan? Allah kahretmesin seni.
<laughs> Gel abi gel yatağa gel.
Adam kamyonu bulma.
I've always found these kind of soothing.
Onu al, orada bir şey vardır. O ne lan? Bende bir şey var sandım. Aha tüfekle çıktım.
Yeah, this will do. And the shotgun might come in handy.
Şu gaz şey bidonunu alsana sen. Oğlum tüfeği bana niye verdin?
Report ya.
Yeah. Still got the looks.
Ben oynamak istemiyorum. A F K bırak gidiyorum ben.
Ya siktir. Hadi hadi yeter hadi.
Abi kaçırma bari attıklarını. İşte on beş F P S'e kaçırırsın da.
Bak bak sonra nasıl çevirdi. <laughs> Oğlum kamyon nerede kamyon?
Ya burada değil miydi işte? Beraber açacaktık ya kapıyı.
Orası atların olduğu yerdi ya.
Tamam ya oradadır ya.
O değil ha sağdan.
Yani değil abi orası, burası farklı. Gel gel. Gel burası orası değil gel. Arkamızda kaldı o atların olduğu yer.
Ha. Biz mal gibi niye dolandıysak o kadar.
Yani. Senin yüzünden. <laughs>
Yok. Hmm.
Hadi yakala.
Some help?
Adamları soyup soğana çevirdik la.
Oh my God, it's a piece of junk.
Hmm.
It's not that bad.
What do you mean it's not that bad?
Hadi konuşma çal gidelim hadi. Anahtarı almadık ki. Gerçi düz kontak olur bu arabada.
I don't know, man.
Oğlum onun da hilesini yazdım.
It's not like we have a choice.
Sen rahat ol.
Sherby's running on foot. Let's fix it up and we'll be out of here in no time.
<sighs> All right, fine.
Ben tamir edebilirim ha bunu. Rahat. Gel hadi.
Tamam silahı bana ver öyle et. <laughs>
Ama hala silah diyor bana ya.
I bet we can use this to lift the car.
We'll need a new tire.
Ha lifte kaldırmak için bunu kullanırız
Let's look around and see what we
Hadi
dedi.
can find.
abi burada salalım.
Niye ya?
Benim gitmem gerekiyor. Hayat şartları. Bak salalım diyorum hala bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Sen git ben geliyorum.
Onu benim, benim lastik koymam gerekiyor öyle senin kalacak zaten. O yüzden sal.